Serra'nın çantasını koyman için o saati kim verdi sana?
Asena Hanım verdi efendim.
Bizden olmayacak. Ne ben sana yetebilirim ne sen bana yetebilirsin.
Son sözün bu mu yani?
Sen hırsını benden çıkartıyorsun da.
Seni neden bu kadar çok seviyorum biliyor musun? Çünkü ikimiz de ailelerimizin defol ürünleriyiz.
New Plus Oteli bana verirseniz İhsan'ı boşarım, oğlunuzu sonsuza dek rahat bırakırım.
Burak'ın kazası ile ilginiz var mı, yok mu?
Nilgün, ben seni daha sık görmek istiyorum.
Bizim oğlanın da sevgilisi Serra'nın annesisiniz, öyle değil mi?
Arkadaş değil.
Sizinle kocam İhsan gibi mi arkadaş yani?
Sol Yanım yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.